Yayınlarımız devam ediyor. Şu an canlı yayındayız yeniden. Şu anda yanımızda Giresun'umuzun çok büyük bir değeri, e, sanatçısı Ayşe Karaçam hanımefendi var. Evet efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, teşekkür ediyorum. Buradan bütün türkü ve gönül dostlarımızı saygıyla, sevgiyle Yeni Kapı'dan yürekle, yürekten selamlıyorum. Bu akşam yedi buçukta sahnem var. Onları yüreğimde hissederek türkülerimizi söyleyecek. Candan kucaklıyorum gönül dostlarımıza.
Galiba canlı yayın var ama herkes buraya gelsin ama değil mi?
Evet.
Yani Yeni Kapı'da.
Evet, bence de Yeni Kapı'da Giresun tek yürek, el ele gönül gönüle, kardeşçe, dostça, türkülerin dilinden seksen bir ilimiz aslında Giresun ama Giresun'u seksen bir ile sığdırdık bugün. Yeni Kapı'da bekliyorum. Sevdamız Giresun diyorum.
Evet. Ee, Ayşe Hanım, siz e, bu kaçıncı defa geliyorsunuz?
Ben hepsine geldim.
Hepsine geldiniz mi o zaman?
Dördüncü defa çıktım çıkalı bütün ye-, e, Giresun günlerinde vardım. Olmaya da devam edeceğim. Giresun sevdamız Giresun, sizleri seviyoruz.
Evet. Evet.
Size de teşekkür ederim.
Giresun'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar getirdiniz.
Sevgiler getirdim. Fındığın başkenti, Kiraz'ın ana yurdu, Yiğitler diyarından kucak dolusu selamlarımı getirdim size.
Evet, zevkle bu akşam e, e, iple çekiyoruz konserinizi. İnşallah sizin konserinizde de canlı olarak yayınlayacağız. Biz de canlı olarak yayınlayacağız ama e, şu anda İstanbul'da imkanı olanlar Yeni Kapı'ya gelsinler.
Çok teşekkür ediyorum. Giresun bekliyorum. Bütün Giresun'u özleyenler, Giresun sevdasıyla dolu seksen bir ildeki arkadaşlarımız, dostlarımız da gelebilir. Ne güzel dostluk, kardeşlik, el ele gönül gönül olacağız.
Komşunu da al gel.
Komşunu da al gel diyoruz ve size Ethem Bey teşekkür ediyoruz. Siz burada elimiz, kolumuz, kulağımız, e, herkese dokunuyorsunuz yüreklere.
Çok teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Saygılar.
İnşallah başarılar diliyoruz. Konserinize kolaylıklar diliyoruz şimdiden. Değerli takipçilerimiz, programlarımız, e, canlı yayınlarımız devam edecek. Şimdi tabii e, Yeni Kapı'da e, Şimdi biraz sonra kameraman arkadaşım size gösterecek. E, kalabalık olmaya devam ediyor e, Yeni Kapı. Her geçen dakika daha fazla, daha, daha evet, daha çok e, insanı ağırlıyoruz. Tabii ben sizi bu görüntülerle e, Giresun görün, Giresun'u Giresun günleri görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Standlar doluyor, standlar geziliyor, görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir kalabalık olmaya başladı. E, akşam saatlerinde de biraz sonra resmi açılış töreni olacak. Resmi açılış töreninde görüşmek üzere. Önce reklamlar, arkasından da sizi Giresun görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.